Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde iki tane bebek yünü var. Bu iki renk bebek yünüyle güzel bir model hazırladım. Modelim aslında tek renk gidiyor. Nar çiçeği ipimle küçük bir parça sizin için hazırladım. Anlatırken krem rengi ipimi kullanacağım, daha net anlaşılsın diye. İplerim bebek yünü. Siz de istediğiniz kalınlıkta ip kullanarak yapabilirsiniz. Kullandığınız ipin üzerinde belirtilen şiş numarası sizin için yeterli olacaktır. İki şiş bir model bu. Modelim bu şekilde oluyor. Şöyle hazırladığım küçük parçayı sizinle göstereyim. Size göstereyim. 4'ün katı olacak şekilde ilmek atıyoruz. Hem altı hem de kenarları oldukça düzgün bir şekilde sayısı şaşırmadan ilerliyor. Dediğim gibi 4'ün katı olacak şekilde istediğiniz büyüklükte ilmeğinizi atarak örneği çıkartabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim size. Özellikle çocuk örgülerinde çok rahat kullanabileceğiniz, yeleklerde çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Krem rengi ipimle başlayacağım hemen. İlmeğimi oluşturup başlamak istiyorum. Bu modeli yaparken, başlarken arkadaşlar iki şiş üzerinden başlayacağım. Çünkü model hemen ilk sırada kuruluyor. Siz dilerseniz lastik üzerine de yapabilirsiniz tabii ama ilk sıra beni biraz zorlamasın diye şöyle iki şişimi üst üste getirdim. İki şişten başlıyorum. Hemen 4'ün katı olacak şekilde demiştim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 tane ilmek atsam yeter. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 tane ilmeğimi attım. Şöyle anlatacak kadar yeter arkadaşlar şimdilik. Hemen şişlerimden birini çıkartıyorum. Diğer şişimle hemen ilk ilmeğimi, kenar ilmeği olacak bu, bunu ördüm. Burada arkadaşlar iki tane ters örüyorum. 1, 2. Bir defa sardım tığımın şişimin üstüne ipimi. Sıradaki iki taneyi birleştirip bir düz örüyorum. Bu şekilde. Yine sıradaki iki taneyi ters örelim. Bir defa sarıyorum, arttırıyorum. Bir sonraki iki taneyi birleştirip düz örüyorum. İki taneyi ters örüyorum. Bir defa sarıp arttırıyorum. Sıradaki iki taneyi birleştirip düz örüyorum. İki tane ters örüyorum.
Bir tane arttırıyorum. Sıradaki iki taneyi birleştirip düz ördüm. Yine sıradaki ikisini ters ördüm ve son ilmeğimi de örmeden geçirdim. Böyle oldu arkadaşlar. İlk sıra yapıldığında model bu şekilde çıkıyor. Şöyle göstereyim. Model birkaç sıra örmeden zaten kendini göstermiyor. Ön tarafı bu şekilde. Şimdi arkayı öreceğiz arkadaşlar. Arka sıradayız. Arka sırada da şöyle başlayalım. Yine kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Şimdi düz, hemen iki tane düz var. Bunları iki tane düz örüyorum. Ters görünen ilmeğimi ters örüyorum. Arttırdığım ilmeğimi de ters örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Burada ters görünen ilmeğimi ters ördüm. Topladığım ilmek bu. Arttırdığım ilmeğimi de ters ördüm. İki tanesini düz örüyorum. İki tanesini ters. İki tanesini düz örüyorum. İki tanesini arttırdığımı ve düğümü topladığımı ters örüyorum. Yine ikisini düz ördüm. Şimdi iki sırada örnek çıkıyor. Fakat bu birinci hazırladığımız arttırma ilmekleri, yani birinci yuvalar delikli olan yerler, ikinci de diğer tarafta olacak. Diğer tarafta küçük bir farklılık var. Ona da dikkat ederseniz hiç problem yaşamadan örneği sürdürürsünüz. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi biraz önce önden arttırmamızı yapmıştık. İki tane ters örgümü örüyorum. Şimdi bu arttırmayı ve sıradaki düz ilmeğimi şişimden şöyle çıkardım. Düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. Arttırdığım ilmeği olduğu gibi taktım tekrar. Şu taraftan giriyorum. İkisini birden topladım. Bir defa arttırdım yine. Önden kesip sonra arttırmış olduk şimdi. Yine iki tane ters örüyorum. Şimdi bakın dikkatlice. İkisini çıkartıyorum ilmeklerimden. Düz gelen ilmeğimin yönünü değiştiriyorum bu şekilde. Sonra diğer ilmeği olduğu gibi taktım. Şu taraftan girerek ikisini birleştiriyorum. Bir ilmek azaldı. Şimdi azalan ilmek için bir tane arttırıyorum. İki tane ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi şişten aldım. Birinin yönünü değiştiriyorum, düz geleni. Diğerini olduğu gibi taktım. Buradan girerek ikisini birden topluyorum. Bir tane arttırdım. İki tane yine ters örüyorum. Yine iki ilmeğim var. Bu iki ilmeği çıkartıyorum. Düz gelen ilmeğin yönünü değiştirdim. Diğerini olduğu gibi taktım. Şu taraftan şöyle geçtim. İkisini birden topluyorum. Bir tane arttırdım. İki tane ters ördüm. Son ilmek kenar ilmeği. Şu an daha model kendini göstermedi ama böyle 2-3 sıra daha tekrar ettiğimiz zaman oluyor. Hemen arkadan devam edelim. Dönüş sırası.
Dönüş sırasında yine düz gördüklerimi düz örüyorum. Arttırma ve toplama ilmeğimi ters örüyorum. Düz gördüklerimi düz örüyorum. Alttan gelen düz gördüklerimi. Arttırma ilmeğimi ve toplama ilmeğimi ters örüyorum. Yine iki tane düz, iki tane ters oluyor aslında. İki tane düz, iki tane ters. İki tane düz. Son ilmeğimi de böyle geçirdim. Arka yön bu şekilde oluştu. Şimdi düz taraftayız. Burada yine önce arttırma sonra eksiltme yapacağız. Önce arttırma yaptığımızda ilmek yönünü değiştirmeye gerek olmuyor. Arttırmayı sonra yaptığımız zaman ilmek yönünü değiştiriyoruz. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Burada iki tane ters örgü örüyorum. Arttırmayı önce yapacağım. Sardım. İlmek yönünü değiştirmeden topladım. İki tane ters örüyorum. Sardım. İkisini topladım. Yine iki tane ters örüyorum. Arttırdım. İkisini birden düz örerek topladım. İki tane ters örüyorum. Arttırmamı yaptım. İkisini düz örerek azalttım. Yine ters örgüyle devam ediyorum. Son ilmeğimi boş taktım. Şöyle model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine şu anda 6 defa gidip geldik. 3 tane delikli sıra yapmış olduk. 3 motif oldu. Kenar ilmeğimi ördüm. Düz gördüklerimi düz örüyorum dönüş için. Ters gördüklerimi ters. Düz gördüklerimi düz. Ters gördüğüm toplama ve arttırma ilmeğini de ters örüyorum. Çok kolay, hızlı da ilerliyor aslında. Çok da keyifli de yapması. Bu şekilde yaptık. Arka yön, düz yönde örnek kendini göstermeye başladı. Şimdi bir sıra daha öreceğim ben. Özellikle bu ilmeklerin yönünü değiştirme konusuna dikkat edin. Hemen kenar ilmeğimi ördüm. İki tane ters örüyorum. Aşağıdan ters örgü geldiğini zaten fark ediyorum. İki tane ters ördüm. Burada önce azaltacağım, sonra arttıracağım. Bu nedenle iki ilmeği çıkarıyorum şişten. İkinci düz gelen ilmeğin yönünü değiştirdim. Tekrar taktım. Şöyle şuradan girerek ikisini birden azalttım. Bir defa sardım. İki tane düz ters ördüm. Burası tamam. Şimdi yine sırada azaltma yapmam gerekiyor. İki ilmeği çıkardım. İlmeğin yönünü değiştirdim.
Tekrar geçirdim şişime. Şöyle sağ tarafa doğru, soldan sağa doğru giriyorum. Topladım ikisini. Bir defa sardım. Yine iki tane ters ördüm. İlmeklerimi çıkardım. İlmeğin yönünü değiştirdim. Topladım ikisini birden sardım. İki tane ters ördüm. İlmekleri çıkarıyorum. İlmeğin yönünü değiştiriyorum. Sonra yine buradan yine bir defa sararak eksilttiğim ilmeği de tamamlıyorum. Bitirdim böyle. Örnek kendini göstermeye başladı. Şöyle gidiyor. S harfi gibi. Şöyle yakından göstereyim size. Benim hazırladığım büyük parçada da şöyle nar çiçeği ip kullanmıştım. Modeli ilerlettiğimizde model böyle sürüp gidiyor arkadaşlar. Kabartmalı giden bir model. Benim çok hoşuma gitti. Hafif de bir model, esnek de bir model, kalıp gibi de değil. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.